Merhaba arkadaşlar, Almanca Kolay'a hoş geldiniz. Ben Almanca öğretmeni Erhan Özdemir. Bir diktat çalışmasıyla karşınızdayız. Bu çalışmamızda arkadaşlar Das Obst yani meyveleri yazıyor olacağız. Öncelikle sizlere meyveleri söyleyeceğim arkadaşlar. Sonrasında kodluyor olacağım. Yani Buchstabieren çalışmasını da işin içerisine katacağız. Ondan sonra tahta başına geçeceğiz ve kontrolümüzü yapacağız. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Der Apfel, der Apfel, der A P F E L, der Apfel, die Banane, die Banane, die B A N A N E, die Banane, die Kirsche, die Kirsche, die K I R S C H E, die Kirsche, der Pfirsich, der Pfirsich, der P F I R S I C H, der Pfirsich, die Orange, die Orange, die O R A N G E, die Orange, die Erdbeere, die Erdbeere, die E R D B E E R E, die Erdbeere, die Kiwi, die K I W I, die Kiwi, die Wassermelone, die Wassermelone, die W A S S E R M E L O N E, die Wassermelone, die Honigmelone, die Honigmelone, die H O N I G M E L O N E, die Honigmelone, die Ananas, die Ananas, die A N A N A S, die Ananas, die Kokosnuss, die Kokosnuss, die K O K S N U S S. Die Kokosnuss. Şimdi dilerseniz arkadaşlar tekrar bir üstünden geçiyorum. Hazırsanız başlıyorum. Der Apfel, der Apfel, die Banane, die Banane, die Kirsche, die Kirsche, der Pfirsich, der Pfirsich, die Orange, die Orange, die Erdbeere, die Erdbeere, die Kiwi, die Kiwi, die Wassermelone, die Wassermelone, die Honigmelone, die Honigmelone, die Ananas, die Ananas, die Kokosnuss, die Kokosnuss. Şimdi dilerseniz arkadaşlar tahta başına geçelim ve yazımımızı kontrol edelim. Arkadaşlar daha önceden görmüştük. Das Obst neydi? Meyve anlamına geliyordu değil mi? Şimdi meyvelerin yazımını görüyoruz. İlk meyvemize baktığımızda der Apfel, der Apfel demek ki bu neyi de hatırlayalım? Elma demekti değil mi? Bu şekilde yazılıyormuş. Sonraki meyveye bakalım. Die Banane, die Banane. Neydi bu arkadaşlar? Muz demekti, öyle değil mi? Die Banane. Sonraki meyvemize baktığımızda die Kirsche, die Kirsche. Bu da neydi hatırlayalım? Kiraz ya da vişne anlamına geliyordu değil mi? Die Kirsche. Sonrakine baktığımızda der Pfirsich. Der Pfirsich şeftali demekti. Bakın buradaki yazım P F, yani e, hata yapılabiliyor. Yani yeni öğrenen arkadaşlar da onu F harfiyle yazabiliyor. Dolayısıyla mutlaka P F ile yazıldığını e, biliyoruzdur diye tahmin ediyorum. E, o sebepten der Pfirsich demek ki P F ile değil mi yazılıyormuş. Sonrakine bakalım. Die Orange. Evet, die Orange diyen de olabiliyor. Die Orange diyen de olabiliyor. Her ikisi de doğru arkadaşlar. Bu neydi die Orange? Portakal demekti değil mi? Sonraki meyveye baktığımızda arkadaşlar die Erdbeere. Neydi die Erdbeere? Çilek demekti değil mi? Die Erdbeere ve die Kiwi adı üstünde die Kiwi.
Die Wassermelone. Die Wassermelone. Wasser neydi arkadaşlar? Su demekti. Melone de kavun gibi çevirebiliriz. Dolayısıyla bunun anlamı karpuz arkadaşlar. Demek ki karpuzun, değil mi, Almancadaki karşılığı Die Wassermelone. Bunları zaten ayrıntılı şekilde meyveler konusunda görmüştük, öyle değil mi? Yaz, yazımına bakıyoruz. Doğru yazmış mıyız diye. Sonrakine baktığımızda bakın burada da gene Melone var. Ancak bu Die Honigmelone. Hatırlayalım, Honig neydi? Bal demekti. Dolayısıyla bu ne olabilir sizce? Kavun. Bu durumda Die Honigmelone neymiş arkadaşlar? Kavun demekmiş. Sonraki Die Ananas zaten okulduğu gibi yazılan, değil mi? Bir meyve ve Die Kokosnuss. Kokosnuss bu da arkadaşlar Hindistan cevizi. Demek ki Hindistan cevizi neymiş? Die Kokosnuss. Dilerseniz bu görmüş olduklarımızı e, hem tekrarını yapalım hem de telaffuz çalışmasını şöyle bir üstünden geçelim. Demek ki elma e, der Apfel demekmiş. Hep beraber söyleyelim. Der Apfel. Der Apfel. Muz neymiş arkadaşlar? Die Banane. Tekrarlayalım. Die Banane. Die Banane. Ve sonraki neydi? E, vişne ya da kiraz anlamına gelen die Kirsche. Tekrarlayalım. Die Kirsche. Die Kirsche. Der Pfirsich neydi arkadaşlar? Bu da şeftali demekti. Tekrarlayalım. Der Pfirsich. Der Pfirsich. Ve portakal neydi? Die Orange değil mi? Ya da die Orange. İkisi de doğru. Tekrarlayalım arkadaşlar. Die Orange. Die Orange. Ve çilek neydi? Die Erdbeere değil mi? Tekrar edelim. Die Erdbeere. Die Erdbeere. Sonraki söyleyelim. Die Kiwi. Die Kiwi. Die Wassermelone neydi arkadaşlar? Bu da karpuz demekti. Tekrarlayalım. Die Wassermelone. Die Wassermelone. Aynı şekilde kavun gene Melone, ancak başına ne gelecek? Honig. Bu durumda söyleyelim. Die Honigmelone. Die Honigmelone. Ve die Ananas. Die Ananas. Son olarak da Hindistan cevizi neymiş arkadaşlar? Die Kokosnuss. Tekrar edelim. Die Kokosnuss. Die Kokosnuss. Evet, bir diktat çalışmamızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu çalışmamızda ne yaptık? Meyveleri şöyle bir hatırladık. Nasıl yazılıyor değil mi? Beraber bir işlemiş olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Tschüss.